Selamlaar. Bugün size Steam Random Key'leri anlatacağım. Şu sıralar Steam Random Key'ler çok meşhur oldu. Özellikle Twitch çekilişlerinde herkes artık Steam Random Key vermeye başladı. Peki bu Steam Random Key'lerden neler çıkıyor, ona bir bakalım. Steam'de ücretli olan 2 lirayla 500 lira arasında oyunlar çıkıyor. Ama bazı key'ler var. Örnek veriyorum. Düşük key'ler genel olarak 2 lirayla işte örnek veriyorum 60 lira ya da 100 lira arasında oyunlar çıkartıyor. Şansınıza göre size oyunlar veriyor. Ben bugün denemek için 6 tane kod aldım şu şekilde. Kodları daha sonra denemeye çalışmayın. Bugün zaten ben videoda denemiş olacağım. Bakalım bize hangi oyunları verecek. Öncelikle size Steam Random Key'i anlatacağım. Ondan sonra da kodlarımızı tek tek deneyeceğiz ve hangi oyunlar çıktığına bir bakacağız. Steam Random Key'ler Steam'in mağazasında yer alan oyunları size veren kodlardır. Steam Random Key alırken 50 kuruşa da Random Key olduğunu görürsünüz. 10 liraya da 20 liraya da Random Key görürsünüz. Ben burada 6 tane Random Key'im var. Bunları size göstereceğim birazdan. Bu arada Steam Random Key'in bu kadar tutmasının sebebi, örnek veriyorum 1 liraya aldığınız koddan size 30 liralık, 40 liralık ya da örnek veriyorum 5 liraya aldığınız oyundan size 60-70 liralık oyun vermesi. Bakalım bugün bize kaç liralık oyunlar verecek. Evet, gelelim Steam Random Key'i nasıl kullanabileceğimize. Oyunlar diyorum ve Steam'de ürün etkinleştir diyorum. İleriye gidiyorum. İleriye gidiyorum. Şuraya ürün anahtarlarını tek tek yerleştireceğim. Öncelikle birincisini alıyorum. Bize Boom Slayer diye bir oyun verdi. Şu şekilde bir oyun. Şöyle mağaza sayfasına bir bakalım. Oyun 30 liralık bir oyunmuş ve bize bu koddan 30 liralık bir oyun verdi. İsmi Boom Slayer. İlk oyunumuz buydu. İstediğiniz zaman indirebiliyorsunuz tabii ki. Şimdi ikinci koduma geçeceğim. Steam'de ürün etkinleştir diyorum, ileri diyorum, kabul ediyorum. Yine ileri dedim. Lineage diye bir oyun verdi. Hadi ona bakalım. İptal dedim yine yüklemeyi. Kütüphaneme bakıyorum. Şöyle bir oyun. Mağaza sayfası diyorum. Bu oyun da yine 30 liralık bir oyunmuş.
Gördüğünüz kadarıyla farklı bir oyun. Ben genelde hepsini açtıktan sonra oyunlara bakıyorum. Eğer beğendiğim varsa indiriyorum. Fark ettiyseniz kütüphanemde de 125 oyun varmış. Ben böyle random key'lerle oyun almayı çok seviyorum. Yine Steam'de ürün etkinleştir dedim. İleriye gittim. Kabul ediyorum dedim. Bakalım 3. kodumuz bize ne verecek? İleri diyorum. Carrier Command G Mission oyununu verdi. Bakalım hep birlikte. İptal dedim indirmeyi yine. Kütüphaneme geldim. Şu oyunu vermiş bana, mağaza sayfası dedim. Oyunumuz 70 liralık, 69 liralık bir oyun. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Güzel bir oyuna benziyor. Ben aslında daha sonra buna bakıp oynayabilirim. Güzel bir oyuna benziyor, evet. Şimdi oyunlar diyorum. Yine Steam'de ürün etkinleştir diyorum. İleri dedim. Kabul ediyorum dedim. Şimdi dördüncü koduma gireceğim. Şu ana kadar 30, 30 ve 69 liralık oyunlar çıktı. Şimdi dördüncü kodumdayım. İleri diyorum. Take on Mars oyunu çıktı. Bitir diyorum. İptal dedim yine. Kütüphaneme gidiyorum. Şöyle bir oyun çıktı. Mağaza sayfası diyorum. Bakalım bu oyun ne kadarlık bir oyunmuş. Bu da 99 liralık bir oyunmuş. 99 lira. Gayet güzel gidiyor bence. Şu anda çıkan oyunlar 30, 30, 69, 99 ve şimdi yine son iki kodumu almak üzere Steam'de ürün kodu etkinleştir diyorum. Kabul ediyorum dedim. Şöyle kopyaladım ve ileri dedim. Slash It Ultimate oyunu çıktı. Şöyle yine indirmeden kütüphaneden bir bakalım. Kütüphane ana sayfama geçiyorum. Slash It Ultimate mağaza sayfasına bir geçelim. Bakalım bu ne kadarlık bir oyun. Bu da 74.99, 75 liralık bir oyunmuş bu. 75 liralık bir oyun çıktı. Yine son kodumuzu girmek üzere Steam'de ürün etkinleştir diyorum. İleri diyorum. Kabul ediyorum dedim. Şu şekilde kopyalıyorum ve şu şekilde yapıştırıyorum. Neon Space oyunu çıktı. Yine iptal dedim. Kütüphane ana sayfama gittim. Ve şuradan mağaza sayfası diyorum.
Bakalım bu oyunumuz ne kadarlık bir oyunmuş. Bu da 75 liralık bir oyun. Gördüğünüz kadarıyla Steam Random Key bana Steam üzerindeki ücretli oyunlardan farklı farklı oyunlar veriyor. Evet, bu oyunlar arasından PUBG çıkartan var, çok bilindik oyunlar çıkartan var, çok pahalı oyunlar çıkartan var. Ben bugün size örnek olsun diye 6 tane kod paylaştım sizinle. Siz de deneyip altına neler çıktığını yazabilirsiniz. Bu arada 50 kuruşa da kod alabilirsiniz, 20 liraya da kod alabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde ama güvenilir sitelerden almaya özen gösterin. Çünkü bazı siteler size sadece çıplaklık içeren hentai oyunlarını veriyor. O yüzden güvenilir sitelerden almanız sizin daha da yararınıza olacaktır. Ben bu kodları güvenilir bir siteden aldım. Gördüğünüz kadarıyla hiç o tarz oyunlar çıkmadı. Bildiğiniz, oynayabileceğiniz güzel oyunlar çıktı. Aldığım yere çok teşekkür ediyorum. Almaya da devam edeceğim bu arada. Bu tarz oyunları çok seviyorum. Yeni oyunlar oynamayı çok seviyorum. Size de öneriyorum. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Bazen size çıkmamış oyunları da verebiliyor. Daha sonra bu çıkmamış oyunlar çıktığında indirilebilir hale geliyor. Yani çıktığında ilk sizin elinizde olacak, daha çıkmadan ön sipariş gibi bir şey vermiş oluyorsunuz. Fark ettiyseniz ben çok fazla kod aldığım için pek çok oyunum var. Size de öneriyorum. Şu ana kadar 129 oyun biriktirmişim. Bunların çoğu kodla geldi. Siz de güvenilir sitelerden alarak şu şekilde Steam kütüphanenizi genişletebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz.